Bologna sabahından günaydın. Dün pek bir şey çekemedim açıkçası. Ama bugün umarım sizlere faydalı bilgiler, eğlenceli anlar <laughs> paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ciao, buongiorno tutti. Sürekli sırıtarak, bir tebessümle dolanıyorum. İtalya'da olmak o kadar güzel ki, bana o kadar iyi geliyor ki. Çok seviyorum.
Tra li boschi fitti e scuri camminava Musolino e da via Santo Luca lo chiamava lu destino. Iva verso una capanna onde c'era un traditore che invocava sua condanna, lo contrasto senza onori. Riposavano tranquilli lo spione caso amanti e un certo suo cugino riposava.
Evet, ilk hedefime ulaştım. Kafe Terzi. Burayı hem Oydu Blog önerdi hem de ben müdürüme sorduğumda işte nereye gidilir diye. Zaten Bologna'nın en iyi kahvecisi olarak çıkıyor. Bakalım bir espresso veya cappuccino içip sonra kahvaltıya gideceğim. Çok mutluyum. Ciao. Şimdi İtalyanlar kahve konusunda katı oldukları için ben de espresso tercih ettim. Çok öyle alengirli bir şey zaten yapmıyorlar Amerikanlar gibi. Daha hafif olan Hindistan önerdi buradaki kişi. Bakalım deneyeceğim. Evet, Bologna'nın simgelerinden bir tanesi olan Two Towers. Bu Asinelli ailesinin gücünü simgelemek amacıyla yapılmış. Zaten Bologna aslında kuleler şehri olarak da geçiyor. Bu uzun olan Asinelli'ye çıkılabiliyor ama ben muhtemelen çıkmayı düşünmüyorum. Ama aklınızda olsun.
Yamuk olan da 3.8 derece yamuk. Pisa ise 4 derece yamuk. Neden İtalyanlar <laughs> sürekli yamuk kule yapıyorlar bilmiyoruz ama böyle simgelerden bir tanesinin oradayım şu anda. Bu sütunlu yapılara revak deniyor ve 2021 yılında UNESCO tarafından da Dünya Miras Listesi'ne alınmış. Zaten şehrin büyük çoğunluğu bu revaklardan meydana geliyor. İtalyanca'da da portico olarak geçiyor. Yazın sıcaktan, yağmurlu havada ise yağmurdan koruyan mükemmel bir sistem. Bologna'da bisiklet kullanımı da inanılmaz yaygın zaten. Sık sık rastlıyorsunuz bisiklet kullananlara. Evet, burası şehrin ana meydanı Piazza Maggiore ve buranın tarihi 1200'lü yıllara dayanıyor. Ve burası eskiden çayırlıkmış, yani tam bir eskiden dutluktu muhabbetini burası için yapabiliriz. Bu meydandaki en görkemli binalardan bir tanesi de bu bazilika. İsmi San Petriano Bazilikası. Gördüğünüz gibi burası aslında tamamlanmamış bir şekilde. 1390 yılında başlanmış ve 1600'lü yıllara kadar inşaatı böyle ara ara hep devam etmiş ama ne yazık ki bitirilememiş bu şekilde. Ve burası Vatikan'daki Aziz Petrus Bazilikası'ndan daha ihtişamlı olması hedeflenilerek yapılmış. İçeride Hazreti Muhammed'i cehennemde tasvir eden fresk olduğu için kapıda bu şekilde askerler olduğunu okudum. Eğer yanlış söylemiyorsam burasının ismi de Palazzo Accursio. Bu tepesindeki saat kulesinden yine manzara izlenebiliyor. Diğer Two Towers'a göre çıkması çok daha kolaymış. Ben şimdi burada bir şansımı deneyeceğim. Eğer çıkarsam yukarıda zaten görüşürüz. İkinci kata çıkınca anladım ki şuradan bilet almamız gerekiyormuş. Aklınızda olsun. Hemen zaten sarayın karşısındaki barın yanından, Bologna Welcome'dan bilet alacağım. Yine meydana çok çok yakın. Şehrin diğer simgelerinden birisi bu Neptün heykeli, çeşmesi. 17. yüzyılda inşa edilmiş. Çevresindeki 4 adet heykelin de Nil, Amazon, Tuna ve Ganj nehirlerini temsil ettiğini okudum. Burası aynı zamanda Piazza Nettuno, yani Neptün meydanı olarak da geçiyor.
Şimdi bir durum güncellemesi yapayım. Dediğim yerden Saat Kulesi'nin tepesine çıkmak için bilet aldım. 8 euro. Çok uygun değil ama şehri şöyle bir tepeden görmek lazım diye düşünüyorum. Bunun dışında saat seçmeniz gerekiyor. Ben hani birazcık daha güneş böyle batmaya yakın olsun, daha keyifli olur diye saat 4'ü seçtim. Şimdi kalan vaktimde dondurma yemeye gidiyorum. Biraz çok gürültü var. İnşallah duyulmuştur. Dondurmacı da çok tavsiye edilen bir yer. Gittiğimde paylaşacağım. Bologna'nın 3 tane lakabı varmış. La Dotta, La Grassa, La Rossa. Yani bilgiç, şişman ve kırmızı. Bilgiç olmasının sebebi üniversiteden kaynaklanıyor. Avrupa'nın, hatta galiba dünyanın ilk üniversitesi Bologna Üniversitesi. İşte kırmızı olması zaten bu renginden dolayı ve şişman olmasının sebebi de gerçekten gastronomik bir nokta olmasından dolayı. Ve hedefe ulaşıldı. Sabırsızlanıyorum. Evet, Saat Kulesi'nin tepesindeyim. Bahsettiğim gibi Bologna Kuleler Şehri olarak da geçiyor. 12. 13. yüzyılda 180 tane kule varken şimdi 21 tanesi günümüze kadar ulaşmış ama depremlerden oldukça az etkilenmiş.
Manzara da yukarıdan bu şekilde. Şu biri yamuk olmak üzere Two Towers Asinelli'nin yüksek olanına da çıkılabiliyor. Muhtemelen oradan şehrin manzarası çok daha iyidir. Çok daha yüksek olduğu için ama çıkışının biraz zor olduğunu okuduğum için ben açıkçası burayı tercih ettim. Ama size kalmış. Hazır saat kulesindeyken şu bilgi de oldukça ilgi çekici. Şu an kullandığımız Gregorian takvimi Bolonyalı Papa 13. Gregory tarafından yapılmış ve icat edilmiş. Bu arada hava o kadar güzel ki Ekim galiba buraya gelmek için çok doğru bir tarih. Çünkü Temmuz gibi, Ağustos gibi aşırı sıcak oluyormuş. Evet, şu an saat 5 ve bir şeyler atıştırmak için buraya geldim. Burayı yine müdürüm önermişti. Daha çok şarküteri ürünlerinin olduğu atıştırmalık bir yer. Bakalım. Burası Little Venice bölgesi diye geçen ve bu da Venedik penceresi diye geçen yer. Ama ne yazık ki buradaki su kurumuş. Burada su olduğunda buradaki etki çok daha güzel oluyor. Ben ilk geldiğimde 2017'de öyleydi. Şu an ne yazık ki kurumuş. O yüzden biraz üzücü ama çok tatlı, sevimli bir yer burası da. 21 Ekim'den herkese merhaba. Bugün hava birazcık daha bulutlu ve serin. Ama çok keyifli bu havada dolaşmak bence. Bakalım bugün üniversiteye gideceğim. Hedeflerimden biri o. Makarna yiyemedim hala. Makarna yemek istiyorum. Tekrar görüşürüz. Şarküteri ürünleri yemek istiyorsanız şurası meşhurlardan. Burası zaten meydandaki ara sokaklardan bir tanesi. Şöyle bir durum var. Çoğu yere sorduğumda bu ana bolognezdir vesairedir. Ragu zaten porktan yani domuz etinden oluşuyor. Beef'ten makarna bulamıyorum. Ya vejetaryen yiyeceğim ya domuz zaten yemek istemiyorum ama buraya gelmişken bunu tatmamak da canımı sıkıyor. Şimdi mecburen vejetaryen bir seçenek seçtim. Yani pork yemek, domuz eti yemek istemiyorum. Şunu seçtim. Ricotta peynirli 14 euro. Çok uygun fiyatlı değil. Aslında şeyler daha uygun. Şu Standart bolognezler ama yemiyorum, birazcık üzgünüm bu yüzden. Ama işte pestolu, işte peynirli seçenekler var. Aklınızda olsun. Adı neymiş buranın? Şöyle bir şey. Valla önerisiz oturdum yani sora sora. Merhaba. Sanırım bu gezide kendimi daha az çekiyorum. Onu fark ettim. Birazcık daha böyle buranın tadını çıkarmak, doya doya bütün her yeri gözlemlemek istiyorum. Sanırım o yüzden de daha az çekiyormuşum gibi geliyor ama umarım yine de keyifli bir şeyler çıkarıyorumdur. Ya da en azından size şöyle güzel görsel bir şölen yaratırım. <laughs> Çünkü İtalya'nın her yeri çok güzel. Bologna da mükemmel. Modena yine buraya yarım saat uzaklıkta ve balzamik sirkesiyle ünlü bir yer. Bu şişelerin güzelliğini göstereyim size. Şimdi üniversitenin kütüphanesine geldim. Burası ziyaret edilebiliyor ve Bologna Üniversitesi Avrupa'nın en eski üniversitesi. 1008 yılında kurulmuş. Hatta dünyanın en eski üniversitesi de olabilir. O kısımdan emin değilim ama Avrupa'nın en eskisi olduğu bilgisi kesin. La Dotta lakabı da yine işte Bilgiç lakabı da buradan geliyor. Bologna Üniversitesi kıymetli ve iyi bir üniversite. Şimdi kütüphanesini ziyaret edeceğim. Görüşürüz. Kilisenin hemen karşısında yan tarafta böyle bir arkeoloji müzesi var. Gezmek isterseniz aklınızda olsun. Ben çok tarihi müze sevmiyorum açıkçası. Daha çok sanatsal resim sergileri ilgimi çekiyor. O yüzden girmeyi düşünmüyorum.
Tra li boschi fitti e scuri camminava Musolino e pa via 'e Santu Luca lu chiamava lu destino. Iva verso una capanna unde c'era un traditore che invocava sua condanna, lu contrasto senza onori. Riposavano tranquilli lu spione ca suo amanti e nu certo suo cugino riposava più.
Şu an mesela hava böyle çiseliyor. Hafif, hatta biraz önce hızlandı ama revaklar sayesinde hiç ıslanmıyorsunuz. Gerçekten muhteşem yapılar. Bir kere daha kanıtladım <laughs> kıymetini. Şu Galleria Cavour da biraz daha anladığım kadarıyla lüks markaların olduğu bir alışveriş merkezi tadında bir yer.
Şimdi ben dün saat kulesine çıktım bildiğiniz gibi. O Asinelli'nin tepesine de çıkılabiliyor. Şu an sizin için fiyatını sordum. 5 euro. Saat kulesinden daha uygun ama 500 adet basamak inip çıkmak gerekiyor ve biraz darmış. O nedenle klastrofobik olabilir diye ben tercih etmedim. Ama fiyatı saat kulesinden daha uygun olduğu için belki siz Asinelli'nin tepesine çıkmak istersiniz. Çünkü daha yüksek olduğu için muhtemelen manzarası daha güzel. Şimdi Roma tren biletimi almaya gidiyorum. Tren istasyonu yine bu Neptün ve işte ana meydanın karşısındaki ana caddeden dümdüz yürüyünce çok yakın. Çok yakın dediğim aslında 10-15 dakika yürüme mesafesinde. Şurayı da şöyle yaklaştırayım adını. Burası. Burası yine böyle bir sürü alışveriş yapılacak dükkanların olduğu bir ana cadde. Şimdi kendime moka pot alacağım. O yüzden şöyle bir fiyatları incelemeye geldim. Böyle boy boy, klasik renk, İtalyan renkleri. Benim moka potum vardı ama saçma bir şekilde makineye attım. Makineye atılmaması gerekiyor. Ondan sonra tabii ki kötü hale geldi. Burası da Bologna'nın Centralesi, merkezi tren istasyonu. Bu meydana yaklaşık 15-20 dakika yürüme mesafesinde gibi, eğer hızlı yürümeyle. Ama ben mesela bavullarımla bayağı bir yavaş yavaş yürüdüm. Yarım saat falan sürmüştü. Şimdi tren istasyonundan bilet almak için geldim. Burada aslında şuralardan kolaylıkla alabiliyorsunuz ama ben yine bu tarz durumlarda gelenekselci olduğum için sırada bekliyorum. Banka gibi numara aldım. Sıramın gelmesini bekliyorum. Sıramı beklerken bir şansımı deneyeceğim. Buradan almaya çalışacağım. Becerebilirim herhalde. Bu tarz konularda niyeyse kendime güvenmiyorum ama.
Burası kuru masa gerçekten çok daha güzel bir görüntüye sahip ama böyle kuru kuru olunca o estetiği kalmamış. Genelde hep gündüzleri bir şeyler paylaşıyorum. Akşamları hiçbir şey paylaşmıyorum. Onu fark ettim. Genelde akşamları otele gidip bir üstümü başımı değiştirip akşam yemeğine gidiyorum. Bologna nispeten daha sakin. Çok fazla eğlenecek yer yok ama bugün cuma olduğu için birazcık daha hareketli olacak gibi görünüyor. Eğer güzel yerler olursa ayrıca paylaşırım. Ciao tutti. Evet, bu akşam buralar daha da canlı. Bu Simoni doluydu. O yüzden ben yanındaki yere geldim. Şöyle bruschetta yiyorum. Buralar genelde hep şarküteri, peynir tabağı gibi böyle atıştırmalık. Şöyle menüyü de göstereyim. Benim yediğim bruschetta 5 euro. Şarap da 4 euro. 22 Ekim Cumartesi'den merhaba. Şimdi Roma'ya gidiyorum. 12'yi 2 geçe treniyle. Herkese merhaba. Şu anda dediğim gibi treni bekliyorum. Burada trenler gerçekten dakik oluyor. Yani 12.02 ise gerçekten o saatte kalkacaktır. Şu anda yarım saat var. Platformu kontrol ettim. 18. platforma gideceğim. Tren yolculuğu da beni heyecanlandırıyor. Hani orada göreceğim manzaralar olsun, trenin içinde olmak ve Roma'ya gidiyor fikri olmak olsun, hepsi beni çok heyecanlandırıyor. Her şey çok yolunda, çok şükür ki çok mutluyum. Bakalım Roma'da 3 gün nasıl geçecek? Umarım keyifli bir vlog oluyordur. Elimden geldiğince şehri Bologna'yı çekmeye çalıştım. Umarım keyifli bir görsel oluşturmuşumdur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şurada gördüğünüz gibi hem trenin üzerinde vagon numaraları yazıyor hem de şu üstteki tabelalarda yazıyor. Mesela ben 7. vagona doğru gideceğim. 7 çünkü benim biletimin vagon numarası. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Ve Roma'dayım. Şimdi oteli bulmaya çalışacağım. Yine sora sora. Evet, saat 4.30. Çok hızlı bir şekilde otele geldim. Yıkandım, giyindim. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. İnanılmaz açım. Ben burada kalıyorum. Monti Guest House. Bu birazdan Monti bölgesini göstereceğim. Şahane bir sokak. Çok mutluyum burayı tercih ettiğim için.
Oh, her şey yolunda. Ciao, ciao. Evet, aslında yorgunum ama böyle bir kendimi toparladım yıkanınca. Dediğim gibi bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra da nerelere gidebilirim, işte Kolezyumu, Aşk Çeşmesi mi, hani hangisini önce tercih ederim bakacağım. Şu cadde çok çok keyifli görünüyor. Yakından da çekeceğim. Otel bu durağa ayrıca çok yakın. O açıdan da bence çok çok iyi. Muhtemelen çünkü ihtiyacım olacak metroya. Şimdi ben Kolezyum'a doğru gidiyorum ama yürüyerek. Ki şu binanın güzelliği, her yerinin bitkilerle kaplı olması. Ben görür görmez buraya aşık oldum. Muhteşem değil mi ya? Mecazi değil, gerçekten ağzım açık dolaşıyorum. Böyle her yere bir büyülenme, zaten açık hava müzesi gibi. Hani çok en klişe tabiriyle. Her yer o kadar güzel ki yani aslında belim ağrıyor artık, gerçekten yoruldum ama insan yorgunluğunu unutuyor. Böyle her yeri gözlerimle özümsemek, böyle heyecanla şey yapmak istiyorum, böyle kaydetmek. Böyle oraya da bakayım, oraya da bakayım, orayı da alayım. İnanılmaz güzel ve gerçekten Ekim ayı bence Roma için muazzam hava açısından. Sıcakta gezmek çok zor olur. Çok güzel her şey.